Allah Kur'an-ı Kerim'de A'râf suresinde buyuruyor ki, en güzel isimler Allah'ındır. Allah'ın isimleriyle ona dua edin. Yani Esmaül Hüsna ile dua edin. Esmaül Hüsna'nın her biri bir sırdır. Yani Allah'ın bir sıfatı aynı zamanda bir güç, bir düğmeye basmak gibi. Tabi bu zikirler, Allah'ın doksan dokuz ismi her biri bir düğme gibi. Her biri bir yeri açıyor. Her birini birkaç defa tekrar ettiğinizde, belki on kere tekrar ettiğinizde, belki elli kere tekrar ettiğinizde onların her birinin bir gücü var. Kuddüs ismi. Kuddüs Celle Celaluhu. Her birini anlatmak isterim de çok vakit yok. Allah'ın ismi Kuddüs. Ne demek? Bütün kutsallıklar kendinden kaynaklanan. Yani ne kadar kutsal, ne kadar mübarek ne varsa onların hepsi Allah'ın sayesinde. Kutsalın merkezi Allah'tır. Allah'tan kaynaklanmıştır. Kabe'nin kutsal oluşu Allah'tandır. Ramazan'ın mübarek oluşu Allah'tandır. Kadir Gecesi'nin değerli oluşu Allah'tandır. Peki bir Müslüman Kuddüs isminin tesbihini nerede çekmeli? Niye çekmeli? Söylüyorum. Elinize tesbihi alın. Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs deyin. Bu Kuddüs ismi insanların gücü yetmeyeceği, doktorların çözemeyeceği, dünyada devletlerin, kralların, zalimlerin, alimlerin, evliyaların, eşkıyaların, peygamberlerin, yani yaratılmış insanın yapamayacağı işleri Allah'tan istemek için Kuddüs ismi çekilir. Kuddüs sadece Allah'ın gücünün yettiği şey, Allah'tan başka hiç kimsenin gücünün yetmediği şey Kuddüs'tür. Kuddüs dedikçe ve bu ismi çektikten sonra yapacağınız dualarda en zor şeyleri isteyin. En zor şeyleri, olmayacak şeyleri isteyin Allah'tan. Çünkü Allah her şeye gücü yeter.